Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Buse, Bungle Bum'ın kurucusuyum eşimle beraber.
İsmim Yadigar Zengin. Ee, eşimle birlikte Bungle Bum'ı birlikte kurduk.
Çok güzel. Peki bu akşamla ilgili çok kısa duygularınızı alabilir miyim?
Keyifli bir akşam olmasını diliyoruz çünkü Bungle Bum'ın aslında e, ilk başarısı olarak görüyoruz. Küçük oyuncaklarımızı birçok insana duyurmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Biz de burada olduğunuz için çok mutluluk duyuyoruz ve sizi bekletmeden ödülünüzü almaya uğurluyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Ürettiği üç boyutlu figürlerle sanatı ve teknolojiyi birleştirerek eşsiz bir hizmet sunan, hayatımıza renk, eğlence, aynı zamanda mutluluk getiren Bungle Bum firmasının sahipleri Yadigar Berkay Zengin ve Buse Merve Gençer Zengin yılın en başarılı inovatif oyuncak markası ödülünü almak üzere sahneye davet edelim. Tebrik ediyoruz. Bu inovatif oyuncak ne oluyor? İnovatif. Oyuncağı biliyoruz da inovatifi nasıl oluyor?
Ee, inovatifi şu oluyor, biz bu oyuncakları üç boyutlu yazıcılarla üretiyoruz.
Hmm.
Ee, üç boyutlu yazıcıyla üretilen oyuncak hem bugünümüzü kurtarıyor hem de çocuklarımızın yarınlarını kurtarıyor. Ee, ben bu başarının asıl sahibi, fikrin asıl e, yüklenicisi olan eşime mikrofonu devrediyorum. Onun söylemek istedikleri daha mühim.
Oyuncakları teknolojiyle buluşturdunuz yani. Bir nevi.
Aynen öyle.
Aslında yola çıkış amaçlarımızdan biri çocukların eskisi gibi hayal kurarak oyun oynamasını sağlamaktı.
Hmm.
Ee, iş çok güzel yerlere geldi. Sadece çocuklar değil, yetişkinler de oynamaya başladı.
Evet.
Hayvan figürleri üzerine üretimler yapıyoruz. Hayvan figürleri çok sevildi. Biz de şimdi hayvan protezi de yapmaya başlıyoruz. Çok kısa süre içerisinde. Canlı her varlığa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tebrik ediyoruz, nice ödüller ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Hemen fotoğraf alalım.